Mutlu akşamlar. Yaşamın içinden polis bültenine düşen olaylarla 3. sayfayla karşınızdayız. Geçtiğimiz günlerde narkotik polisi zehir tacirlerinin kan donduran oyununa adeta çomak soktu. 20 liraya eroin satan sokak satıcılarına eş zamanlı baskınlar düzenlendi. Esenyurt merkezli operasyonlarda 40 kişi gözaltına alınırken 651 gram eroin, 8 tabanca ve 62 fişek ele geçirildi. 3. sayfa başlıyor. Dakikalardır üzerimizde sortiler yapıyor ve koçbaşıyla kapılar açıldı. Evet, şu anda Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu operasyona doğru yol almaktayız. Saatlerimiz tam olarak 5.36'yı gösteriyor ve gün yeni yeni ağarıyor diyebiliriz. Polis ekiplerini takip ederek Vatan Caddesi'nden çıktığımız güzergahta operasyon alanına doğru gidiyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler aylar süren teknik takip sonucu adresleri tespit etti. Kapıları kırdılar ve şu anda içeri giriyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda kapılar koçbaşlarıyla kırıldı ve içeri girdiler. Şu anda görüyorsunuz, görüntülere yansıyor. İstanbul polisi suçlularla mücadele ediyor. Narkotik ekipleri büyük bir titizlikle çalışmalarına devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu anda özel harekatçılar bu evin de kapısını koçbaşıyla açacaklar. Start verildi ve koçbaşıyla kapılar açıldı. Görüyorsunuz özel harekat polisleri büyük bir titizlikle mahalleyi suçlu ve suçlulardan arındırıyor. Operasyona gördüğünüz gibi polis helikopteri de havadan destek veriyor. Operasyonun startı 5'te verildi. Görüntülerimize de yansıdığı gibi polis helikopteri havada operasyonu an be an takip ediyor. Havada sortiler yapıyor.
Evet, şu anda görüntülerimize de yansıdığı gibi hareketli dakikalar Esenyurt'ta yaşanıyor. Gördüğünüz gibi 3 Taksim 1 ve 3 Taksim 2 sadece bizim bulunduğumuz sokakta girilen dairelerden birkaçı. Operasyon büyük bir titizlikle sürdürülüyor. Görüntülerimize de yansıdığı gibi biz de kapının eşiğinden görüntü almaya çalışacağız. Kapılar koçbaşlarıyla kırıldı. Eve büyük bir titizlikle polisler girdi. Şu anda evin içerisinde aramalarını yapıyorlar. Evet, şu anda narkotik köpeğini Betty de çıktı aracından ve şu anda eğitmenin nezaretinde önce hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi görüntülere de yansıyor. Polis helikopteri dakikalardır üzerimizde sortiler yapıyor ve operasyona havadan destek veriyor. Narkotik köpeği şu anda yoğun kokuyu aldı ve eğitmeninden uyuşturucuları adeta bulduğunun sinyalini veriyor şu anda. Şu anda görüyorsunuz. Bu köpekler İstanbul narkotiğinin adeta göz bebeği. Narkotik ekipleri büyük bir titizlikle girdi evlere. Çok uzun süre araştırmalar yaptı ve teknik takip sonucu evler tespit edildikten sonra operasyona start Vatan Caddesi'nde verildi. Evet, şu anda polisler evin önündeki bu araçları da arıyorlar. Bunlar zanlıların araçları. Bunlar aylarca takip edildi. Ve şu anda da araçları açıldı. Gördüğünüz gibi narkotik ekipleri araçların içerisini de arıyor. Araçlarda da uyuşturucu olabilir. Köpek içeride aramasını devam ettirirken, özel harekatçılar çevrede geniş güvenlik önlemi almışken, narkotik ekipleri de arabaların içini arıyor. Şu anda görüntülerimizde gördüğünüz üzere zanlılar polislere uyuşturucuları nasıl sakladıklarını gösteriyorlar. Ve şu anda polisler de, evet, şu anda polisler evin her tarafına baktılar ve çok sayıda patlamamış 9 milimetre kurşun buldular. İşte gördüğünüz gibi bir çorabın içerisine konulmuş mermiler var burada. Silah da var. Gördüğünüz gibi çok sayıda mermi polis ekipleri tarafından eliyle koyulmuş gibi bulundu.
Evet, aracın isletmesi de söküldü. Görüyorsunuz polisler en ufak bir şüpheye mahal vermiyor ve evin içerisini didik didik aradıkları gibi araçları da arıyorlar. Burada da bir başka ev var ve polisler burada da uyuşturucu arıyorlar. Narkotik polisleri çok titiz çalıştı ve aylar süren teknik takip sonucu evlere girildi, baskın için start verildi. Uyuşturucular aranıyor, görüyorsunuz. Polisler bütün malzemeleri, evin içerisindeki bütün eşyaları didik didik ediyorlar. Uyuşturucu olabileceğini düşündükleri her şeyin içine bakıyorlar. Yataklar, elbiseler, çarşaflar, her yer aranıyor. Evet, görüyorsunuz buzdolabının içerisinden polisler az evvel hassas terazi, eroin, çok sayıda uyuşturucu maddeyi buldu. Poşetten çıkartılıyor. Gördüğünüz gibi bu not kağıtlarına sarılarak bunlar satılıyordu. Torbacılara polis büyük darbe indirdi. Aylarca takip etti onları. Çok miktarda eroin var burada. Uyuşturucu maddeler yakalandı. Şu anda polis ekipleri uyuşturucu maddeleri hepsini çıkartıyor. Hassas teraziler, bantlar, not kağıtları, uyuşturucu maddeler kameralarımıza yansıyan görüntülerde. Çok titiz bir şekilde çalıştı İstanbul Narkotik Polisi. Esenyurt'ta belirlenen adreslere girdi ve uyuşturucuları eliyle koymuş gibi buldu. Ortalama 200 grama yakın eroin maddesi bu evden çıktı, buzdolabına saklanmıştı ama zulayı polis patlattı. Polis suçluları an be an takip etmişti. Onların uyuşturucu satışı yaptığını ve uyuşturucu ticaretine aracılık ettiğini biliyordu. Bakın her poşet açıldı ve paketler de açıldı. Görüyorsunuz. İstanbul polisin zehir tacirlerine aman vermedi. Eve girdiler, uyuşturucuları eliyle koymuş gibi buldular. Gördüğünüz gibi silahlar, uyuşturucu maddeler ve kimlikler şu anda aranması olan ve aynı zamanda uyuşturucu sattıkları belirlenen iki şahıs da gözaltına alındı. Emniyete götürülecek ve onlar da haklarında yasal işlem yapıldıktan sonra adli mercilere sevk edilecekler. Belirlenen adreslere tek tek girildi. Uyuşturucular ele geçirildi. İşte görmüş olduğunuz gibi şu anda o uyuşturucuların sahiplerine hakkında yasal işlem yapılıyor. Kimlikleri tespit edilen şahıslar tutanaklara tutuluyor. İstanbul'da Esenyurt'ta narkotik polisinin yapmış olduğu operasyon bu görüntülerle son buldu.
Dakikalardır üzerimizde sortiler yapıyor ve koçbaşıyla kapılar açtı. Evet, şu anda.